Gönderebilirsiniz. Ben de soruları Tamer Bey'e yönlendirebilirim. Ar-Ge inovasyon dedik. Türkiye'nin dünyada inovasyondan hemen ben slaytımızı da rica edeceğim özellikle. Türkiye'nin dünyada inovasyona ayırdığı bütçeyi diğer gelişmiş olan ülkelerle, Amerika ile ve diğer gelişmekte olan ülkelerle kıyaslamak gerekirse neredeyiz diyeyim ve hemen slaytımızı da arkada isterseniz slaytımızın üzerinden de biraz konuşabiliriz değil mi Tamer Bey?
Şimdi bu tabii bu Uzak Doğu'da bir üniversitenin hazırladığı bir slide. Burada şeye bakılıyor, 1 milyon nüfusta üretilen patent sayısına bakılıyor. Yani buradaki daireler ne kadar büyükse o ülkelerde nüfus başına çıkan patent sayısının o kadar fazla olduğunu görüyoruz.
Evet.
Baktığımızda burada Amerika, Japon, İsrail, Güney Kore gibi ülkeler çok öne çıkıyorlar. Türkiye'de gördüğünüz gibi çok altlarda şu anda. Fakat geçen sene aynı çalışmada Türkiye haritada bile değildi. Şu anda Türkiye en azından grafiğe girmiş vaziyette. Bu evet.
En azından haritaya girdik diyorsunuz.
Şimdi girdik. Bundan sonra bunun yükselmesine bakmak lazım. Bu da tamamıyla biraz önce söylediğim şirketlerin Ar-Ge'ye yaptığı yatırımın önemiyle alakalı. Şirketler ne kadar Ar-Ge'ye yatırım yaparlarsa bu Türkiye'de de o kadar artacak. Patent konusu çok ciddi bir büyüme var. 2023 vizyonu içinde biliyorsunuz Ar-Ge'ye gayri safi milli hasılanın %3 kadar bir bölümü yatırılması konuşuluyor. Bu çok önemli bir, çok vizyoner bir yaklaşım. Burada bunun arkasını getirip onu gerçek anlamda gerek kamu tarafında gerek de şirketler tarafında desteklemek gerekiyor. Bunu desteklenmezse çok fazla da kamudan bir şey beklememek lazım burada. Şirketlerin gerçekten gideceği çok yol var diye düşünüyorum.
Evet Tamer Bey, Microsoft Nokia ile Apple'la rekabet yarışına Nokia'yı satın alarak girdi akıllı telefon pazarına. Dilerseniz bu satın almanın öncesi ve sonrasında hisseler nasıl bir performans izlemiş, bunu araştırma masamızdan Güzem Yılmaz'a bırakalım. Evet Güzem, Microsoft'un sen hissesinin performansını hazırladın. Bize detaylı bir şekilde anlatırsan seviniriz.
Hande merhaba, iyi yayınlar. Bahsettiğin üzere aslında Microsoft Nokia anlaşmasıyla zaten kazanç yüksek olan, getirisi yüksek olan Microsoft'ta hisselerin biraz daha yukarı yönlü gittiğini görüyoruz. Oraya gelmeden önce çok kısaca Bloomberg'deki ekonomistler Microsoft'la ilgili ne bekliyor? Gel istersen grafik üzerinden ona bakalım. Hemen sağdaki grafiğe döndüğümüzde sol tarafta kazançları görüyoruz grafik üzerinden. Sağ tarafa baktığımızda da hisse başına karlılığı görüyoruz. Burada aşağıdaki rakamlara bakacak olursan aslında 2014 ile ilgili total beklenti oldukça iyi, 84,5 milyar dolar. 2013 ise 77,8 milyar dolar olarak gözüküyor. Zaten kazanç grafiğinde de özellikle son çeyrek itibariyle de yukarı yöndeki hareketi buradan rahatça gözlemleyebiliyoruz. Hisse başına karlılığa geldiğimizde ise hafif bir yataylaşma var özellikle son dönemlerde. Çünkü aslında Nasdaq içerisinde teknoloji hisseleri arasında önemli bir rekabet artmış durumda.
Bir de gel istersen diğer rakipler ne yapıyor ona da bakalım beraber. İkinci grafikte de Microsoft'un total kazanç oranını görüyoruz, karlılık oranını. Hemen altına baktığımızda aslında Oracle, IBM gibi şirketler de var. %41.45 olduğunu görüyoruz. Oracle'a baktığımızda sektördeki bu kazanç karlılık oranının %77.64 olduğunu, IBM'in %24 civarında olduğunu görüyoruz. Industrial Revenue dediğimiz aslında sektördeki karlılığa baktığımızda ise yine Microsoft, Oracle ve IBM'in ilk üç içerisinde olduğunu net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Son olarak da en son senin sorduğun aslında Microsoft Nokia'ya ne getirdi başlığıyla bir grafiğimiz var. Burada da aslında net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Nasdaq yılbaşından bu yana %34.75'lik bir getiri sağlarken Microsoft %45'lik bir getiri sağlamış. Nokia'yı satın aldığı yer tam bu nokta aslında. O seviyelerde 31.0285 olarak olduğunu görüyoruz. Yaklaşık 3'e 2-3 Eylül tarihine tekabül ediyor bu Eylül ayının başına ve bu tarihten itibaren de %24'lük bir kazanç sağlamış Microsoft. Türkiye yansımalarıyla ilgili de belki şu notu ekleyebiliriz. Konuğumuza da bununla ilgili danışabiliriz. Nasdaq'la BIST anlaşması şu an için önümüzdeki aya ertelendi. Bu noktada acaba özellikle teknoloji hisselerinde ve yabancı girişlerinde içeriye nasıl bir etkileşim olabilir? Bu anlaşmanın ötelenmesi hem yurt dışında hem yurt içinde teknoloji hisseleriyle ilgili. Onun dışında belki de BIST 100'ün performansı ile ilgili şirkete de nasıl yansır? Bunu danışabiliriz.
Teşekkür ediyoruz Güzem Yılmaz'a. Evet, iki sorumuz olacak. Birincisi, öncelikle Nasdaq ve BIST'in anlaşması bir miktar ötelendi. Bu anlaşmanın olması dahilinde teknoloji hisselerine nasıl yansır diye bir sizin öngörünüzü almak istiyorum. Ertelenmesinin bunun herhangi ertelenmesinin de size etkisi oldu mu?
Valla ben hiç bilmediğim bir konuda bir soru soruyorsunuz. <laughs> Ben yorum yaparsam sadece kendi özel yorumu yapmış olacağım. Onun için ben bu yorumu daha çok konunun uzmanlarına bırakayım.
O zaman Nokia ile devam edelim. Nokia'yı alarak akıllı telefon pazarına da girdi. Burada özellikle genel anlamda dünyada rekabette yeni hedefleri ne olacak Microsoft'un ve Türkiye pazarına bu nasıl yansıyacak? Tamer Bey, önümüzdeki dönemde Nokia ile beraber yeni stratejiniz, yeni rekabette diğer oyuncularla beraber nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Nokia bildiğiniz gibi çok önemli bir marka. İlk telefonlarımızı hatırlarsanız hepsi Nokia'ydılar. Ve Nokia, Türkiye'de Nokia için çok önemli bir pazar. Türkiye Nokia'nın 8. büyük pazarı. Ve biz geçen sene Windows telefonlarla, Nokia telefonlarla ve diğer telefonlarla o pazara girdik. Ve bir sene içinde pazar payımız sıfırdan 10.5'e geldi. Ve önümüzdeki sene bunun çok daha fazla artmasını bekliyoruz. Ve artık dünyada birçok pazarda, bilhassa Avrupa'daki birçok pazarda Microsoft ve Nokia ile beraber pazarda ikinci oyuncu olmaya başladılar. Burada da ciddi bir artış bekliyoruz. Pazara şöyle bir hareket gelecek. Bir kere Nokia çok güzel ürünler çıkarmaya başladı. Telefonlar, Mesela 41 megapiksellik çıkan telefon gerçekten çok ilgi çekiyor. Diğer telefon hatları çok ilgi çekiyor. Tabletlerde çok ciddi bir büyüme bekliyoruz. Tabletlere de baktığımızda geçen sene tablet pazarı %149 büyüdü. Bu sene %78 büyümesi bekleniyor. Tablet pazarında gittikçe artan bir rekabet ve talep var. Burada yine Nokia'nın getireceği yeni ürünler olacak piyasaya. En azından 3 ya da 4 tane değişik ürün geliyor. Ve burada bir şekilde bir zenginlik görmüş oluyoruz. Tabii Windows 8 ürünü bildiğiniz gibi geçen sene lansmanı yapılmıştı. Bu ürünün en büyük özelliği gerek telefonda, gerek tablette, gerek bilgisayarda, gerek televizyonda tamamıyla birbiriyle uyumlu bir şekilde çalışabilmesi. Yani istediğiniz yerden, istediğiniz cihazla bulutu kullanarak istediğiniz, istiyorsanız oyun oynamak oyunlara, istiyorsanız çalışmak, işte Excel'de, Word'de, PowerPoint'e gibi işinizi götürebildiğiniz ürünlere çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ve bu ciddi bir kolaylık sağlamaya başladı. Tablet pazarında da bu hibrit dediğimiz hem klavyesi olan hem tableti olan tabletlerde çok ciddi bir artış var, talep artışı var. Bunların da çok iyi bir şekilde geliştiğini görüyoruz. Yani tüketiciye daha fazla olanağın sunulduğu, fiyatların istediğiniz seviyelerde olduğu, eğer üste almak istiyorsanız üste, aşağılara inmek istiyorsanız aşağılarda her fiyat bandında ürün bulabildiğiniz, çok zengin, çok renkli ürünlerin olduğu, rekabetin çok olduğu, tüketicinin bu rekabetten çok yararlanacağı pazar bekliyorum ben.
Tamer Bey, özellikle şimdi BDDK'nın yılbaşından önce getirmeyi planladığı kredi kart ve taksit sınırlandırması sizlere nasıl yansıyacak?
Bu tabii bir şekilde satışları yıl sonuna kadar hızlandıracak. Onun bir pozitif etkisi mutlaka alacak ama uzun dönemde burada şeye bakmak lazım. Bu Bilas IDC denen şirketin rakamlarına baktığımızda Türkiye çok genç nüfusa sahip olduğu için burada teknolojiye yapılan yatırımda da ciddi bir artma görüyoruz. Pazarın büyüdüğünü görüyoruz. Bu pazar ne kadar büyüyecek ona bakmak çok önemli olacak. Daha çok kısa dönemden ziyade biraz daha uzun dönemli bakmaya çalışıyoruz orada.
Evet, biraz yine globalden bahsetmek gerekirse Microsoft CEO'su Steve Ballmer artık görev değişimi yapacak. Yeni dönemde yeni CEO açıklanacak. Bu önümüzdeki birkaç ay içerisinde açıklanması bekleniyor. Tabii kulislerde çeşitli isimler de öne geçiyor, çıkıyor. Peki yeni dönemde yeni CEO ile beraber Microsoft Global'in stratejisinde, vizyonunda bir değişiklik olur mu Türkiye pazarına bakışlarında? Siz ne öngörüyorsunuz?
Çok güzel bir soru. Microsoft stratejisini bundan yaklaşık 2 sene önce çok ciddi anlamda değiştirdi ve biz artık bir yazılım şirketi değiliz. Biz bir servis ve Cihaz şirketiyiz dedi. Bu çok önemli bir değişiklik Microsoft için. Servis şirket derken buluttan yapılan bütün verilen servislerden bahsediyoruz. Microsoft'un bütün ürün portföyü şu anda hem bilgisayarlarda hem de bulutta çalışıyor. Ve aynı zamanda burada da cihazlara büyük bir giriş yaptı. Arkasından bu stratejiyle birlikte Skype satın alındı. StorSimple diye bu bulut bilişimi çok ciddi anlamda farklılık getiren, istediğiniz anda şirketinizde istediğiniz anda bulutta olan bir yapı ortaya geldi. Arkasından Nokia'nın alımı gerçekleşti ve bu strateji çerçevesinde Microsoft çok ciddi satın almalara gitti ve bunlar yine çok güzel bir şekilde şirketin içine bir şekilde entegre edilmeye başladılar. Bu strateji Microsoft'u olduğu yerden zaten yıllardan beri aslında Microsoft bir son tüketiciye çok fazla giden bir şirketti. Gerek Hotmail gerek MSN Messenger ürünleriyle olsun. Fakat son 10 yılda kurumsallıkta çok fazla bir yoğunlaşma olmuştu. Şimdi burada tekrar Microsoft'un hem kurumsallıkta çok derinleştiğini, aynı zamanda da şey konusunda, tüketici konusunda çok büyük yatırımlar yaptığını görüyoruz. Çok heyecanlı ve çok zevkli bir aslında döneme girmiş oldu Microsoft ve yani bundan bir 2 sene sonra, 3 sene sonra Microsoft'un çok farklı bir, çok pozitif bir şekilde çok daha fazla karşımıza çıktığını göreceksiniz.
Tamer Bey, bu arada izleyicilerimizden de Twitter'da sorular geliyor. Ben hemen aktarayım. Kemal Soylu der ki Microsoft Türkiye'de okul açmayı veya kendi personelini yetiştirmek üzere üniversitelerle ilgili bir çalışması var mı?
Biz burada Açık Akademi